Mutluyum. Çünkü yetiştiğim, çok şey öğrendiğim bu baba ocağında sizler gibi dirayetli, güçlü yol arkadaşlarına sahibim. Umutluyum çünkü hep birlikte başaracağımız bir değişimi görüyorum bugün bu salonda. Heyecanlıyım çünkü ihtiyaç duyduğumuz bu değişim için yola çıkıyorum. Tüm bu zorluklar yaşanırken partimiz de iktidar eliyle kuşatılmak ve abluka altına alınmak istemiyor. Belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, mücadele arkadaşlarımız tutuklu. Bugün de burada bir araya gelişimiz umudun hala bu salonda, bu şehirde, bu ülkede nefes aldığını gösteriyor bizlere. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ile birlikte bu bedeli ödeyen tüm yoldaşlarımıza, tüm mücadele arkadaşlarımıza bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kıvılcımının atıldığı ilk noktadan hep beraber bir selam alkışı verelim mi sevgili dostlar? Değişim rüzgarıyla Türkiye'yi ayağa kaldıran Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önümüzde uzun ve onurlu, umutlu bir yol çiziyor bizlere. Samsun'u yeniden kırmızıya boyayacağız. Cumhuriyet'in ilk adımının şehrinden değişimin ve iktidarının en büyük adımını hep beraber atacağız. Ben bu şehrin sokaklarında gururla yürüyen Cumhuriyet Halk Partililerin il başkanı olarak kalacağım. Daha fazlasında gözüm yok. Bu partiyi toparlamak, bu partiyi büyütmek, bu partiyi iktidar yapmak ve Samsun'u yeniden kazanan il başkanı olmanın onurunu da ömür boyu yüreğimde taşıyacağım. Hepiniz adına yola çıkıyorum. Kırmadan, dökmeden, kimseyi dışlamadan, herkesin emeğine, fikrine, yüreğine değer vermek için yola çıkıyorum. Ben değil, biz diyen bir kadroyla yola çıkıyorum. Ne milletvekilliği ne belediye başkanlığı. Hiçbiri umurumda değil. Ben bu geminin kaptanı olmak, bu örgütü Samsun'a iktidar limanına demirlemek için yola çıkıyorum. Bu yolda benimle yürümeye var mısınız? Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum.
Aydın Başkan.